Bilgilenmeye hoş geldiniz. Bu video serimizde ilk olarak Türk mitolojisinden bahsedeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi konumuza başlayalım. Bölüm bir. Göktengri ve Yaratılış. Giriş. Türk mitolojisinin en önemli figürlerinden biri, tüm evreni yaratan ve düzeni sağlayan Gök Tengri'dir. Gök Tengri hem Orta Asya'daki Türkler hem de daha geniş bir coğrafyadaki pek çok halk için merkezi bir tanrı figürüdür. Bu bölümde Gök Tengri'nin kim olduğunu, onunla ilişkili olan yaratılış efsanesini ve Türk inanç sistemindeki rolünü keşfedeceğiz. Gök Tengri'nin tanımı. Gök Tengri, Türk mitolojisinde gökyüzünün efendisi ve evrenin yaratıcısı olarak kabul edilir. Tengri kelimesi, Orta Asya'nın eski Türk ve Altay halklarının dilinde gök anlamına gelir. Bu da Gök Tengri'nin hem gökyüzünü hem de evrenin düzenini temsil eden bir güç olduğunu gösterir. Türkler gökyüzünü kutsal kabul etmiş ve bu yüzden Gök Tengri'ye tapmışlardır. Gök Tengri tek bir tanrı olarak tüm doğanın ve varlıkların kaynağıdır. Bütün doğa olayları, yıldızlar, güneş ve ay onun iradesine bağlıdır. Gök Tengri'nin farklı isimleri. Türkler Gök Tengri'yi farklı isimlerle anmışlardır. Buna örnek olarak Gök Tanrı ve Büyük Gök Tanrı gibi isimler verilebilir. Yine bazı Türk boylarında Tengri'nin Ulu Tengri veya Yüce Tanrı gibi isimlerle anıldığı da görülür. Bu isimler Gök Tengri'nin büyüklüğünü ve gücünü yücelten ifadelerdir. Gök Tengri ve Yaratılış Efsanesi. Türk mitolojisindeki yaratılış efsanesine göre evrenin oluşumu Gök Tengri'nin iradesiyle başlar. Gök Tengri'nin yaratıcı gücü tüm dünyayı şekillendirir. Bu efsaneye göre başlangıçta her şey kaos halindeyken Gök Tengri yaratmayı arzu eder ve evreni düzene sokmaya başlar. Evrenin doğuşu. Gök Tengri'nin ilk adımı karanlık bir evrende ışığı yaratmaktır. Işık, karanlığı yenecek ve evrenin temel unsuru olarak var olacaktır. Gök Tengri'nin ışığı evreni aydınlatır, dünyayı yaratmaya başlar. Işık, güneşin, ayın ve yıldızların kaynağı olur. Yaratılışın bir sonraki aşamasında Gök Tengri, dünya üzerinde hayatı şekillendirir. Toprak, su, hava ve ateş gibi dört temel elementin bir araya gelmesiyle dünya var olur. Gök Tengri, her bir elementin dengede olmasını sağlar. Bu denge, evrendeki düzenin korunmasına ve yaşamın sürekliliğine olanak tanır. Diğer videoda devam etmek üzere mitolojiyle kalın.